Datça Merdivenli Koyu doğanın kucağında taşıt ile ulaşım mümkün olmayan ulaşmak için uzunca yürümeniz gereken bir koy. Merdivenli Koyunda küçük bir plaj var. Plajın arkası yeşillikler içerisinde muazzam bir vadi. Gittiğinizde bu güzel doğaya zarar vermeden, çöp bırakmadan vadi içerisinde ve koyun çevresinde doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Temel ihtiyaçlarınızı yanınıza alarak gidin çünkü en yakın market Mersincikbükü'ne 10 kilometre uzaklıkta. Telefon çekiyor, kullandığınız hatta göre değişebilir. Datça Merdivenli Koyu nerede? Merdivenli Koyu Datça'nın Ege tarafında. Mersincikbükü'ne yürüyerek bir saat uzaklıkta. Merdivenli Koyu'na nasıl gidilir? Mersincikbükü'nden ya da Murdala yol ayrımından yürüyerek gitmeniz gerekiyor. Mersincik'te koyu kaplayan bir çiftlik var, gideceğiniz yol bu çiftliğin içinden geçiyor. Yol olmayan ormanlık bir alandan gidileceği için Merdivenli Koyu'na bölgeyi bilen birisiyle gitmenizi tavsiye ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayınız. Şimdi sizi video ile baş başa bırakıyorum.
Hadi bakalım gençler, tırmanın.
Çok ilginç. Aa, nasıl çıkacak onlar? Sola doğru da.